Günler. Bugün sizlerle nohut mayası yapacağım. Bunun için 40-50 adet nohut, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı şeker, 1 kavanoz, bir bardak da sıcak suya ihtiyacımız olacak. Nohutlarımızı iyice yıkadım, süzdürdüm. Bunu bir kavanozumuza alıyoruz. Daha sonra üzerine tuzumuzu ekliyoruz ve şekerimizi ekliyoruz. Ve sıcak suyumuzu ekliyoruz. Evet. Yarım bardak da yetti. Yarım bardak sıcak su. İyice karıştırdığımız malzemelerimizi daha sonrasında ağzını iyice sıkıca kapatıyoruz. Ve soğumaması için sarıyoruz. Bunu battaniye ile falan da yapabiliriz. İyice saracağız her yerine. Soğumaması lazım. Bu şekilde 13 saat sıcak bir ortamda bekleteceğiz. Ben daha sonra battaniye ile kapatacağım. İyice kapatıyoruz. Sardığımız kavanozumuzu açıyoruz. İçerisine un ekleyerek karıştırıyoruz. 4 yemek kaşığı un ekledim. Kontrollü bir şekilde ekliyoruz unumuzu. Az geldi. Bir kaşık daha ekleyeceğim.
Ne çok katı ne çok cıvık bir kıvam olması lazım. Topaklanmadan iyice karıştırıyoruz pürüz kalmaması için. Yaklaşık 6 kaşık un koyduk. Sonra tekrar ağzını kapatacağız. Üzerine iyice sıkıca örteceğiz. Sıcak bir ortamda ise tekrar beklemeye alacağız mayalanması için. Bu süre uzun bir süre olacak. Toplamda 12-13 saat gibi bir süre. 22 saat bekleyen mayamda herhangi bir gelişme olmadığı için kaynayan suyun buharına koydum.